Evet, çocuklar çabuk sıranızdaki her şeyi kaldırın. Sınav yapacağım. Benim sınavımda kimse kopya çekemez, ben kül yutmam.
Ya kanka, bu hoca neden bu kadar sinirli, daha hiçbir şey yapmadık bile.
Hocanın öyle dediğine bakma, ben telefon getirdim, hala fark etmedi.
Hemen de fısıldaşmaya başladınız. Susun, sınavları dağıtacağım.
Of, bu sorular çok zor. Ben telefondan hemen kopya çekeceğim.
Of ya, sorular hiç çalışmadığım yerlerden gelmiş, ne yapacağım şimdi? Hocadan tuvalete gitmek için izin isteyeyim, plan yapmam lazım. Hocam, tuvalete gidebilir miyim?
Tamam git ama hemen geri gel, fazla sürmesin.
Of ya, ben ne yapacağım şimdi, en iyisi bir kantine gideyim, yemek yerken aklıma iyi bir şey gelir. Kanka merhaba, nasılsın?
Oo Hayri merhaba. Sizin sınıfın sınavı yok muydu, buraya nasıl geldin?
Tuvalete gideceğim diye izin aldım, hiçbir soruyu yapamadım, sınavda çalışmadığım konular çıktı.
Ben sana bir taktik vereceğim. Şimdi sınıfa git, çaktırmadan birinin kağıdına bakarak kopya çek.
Şu an Hayri'nin kopya çektiğini gördüm. Şimdi bir anda yanına oturacağım, çok şaşıracak. Hayri, sınavda kopya çekmek nedir? Senin sınavını iptal ediyorum ve babanı arayıp kopya çektiğini söyleyeceğim.